Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim, can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğunla çocuğunla yaradan bir Mevlam hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Kıymetli takipçilerim, yarın Cuma, Allah nasip ederse şimdiden herkesin cumaları mübarek olsun. Büyük bir ihtimal ben bunu Cuma günü yükleyeceğim. Çünkü bugün yetişmez. Allah nasip ederse ben bunu yarın yükleyeceğim. Şimdiden herkesin yapmış olduğu bütün duaları, yapmış olduğu bütün ibadetleri Allah'ım kabul etsin. Eksiğinden, kusurundan, hatasından. Kıymetli değerli takipçilerim, bugün ben ne pişireceğim? Bizim eskilerin, köyümüzün adeti, büyüklerimiz derdi ki Ramazan'ın girdiği gün mercimek çorbası pişirirseniz, mercimek yemeği pişirirseniz Ramazan çıkası adedince sayılır derlerdi. Hacı annem Ramazan'ın girdiği gün koca bir tencere mercimek çorbası vurardı. Birazını eve alakordu, birazını da komşusunu komşusunu birer ikişer kaşık dağıtırdı. Neden diye sorarsanız kıymetli takipçilerim, bunun o kadar sayılmaz, tükenmez, sevabı çoğumuş. Ramazan'ın girdiği gün eğer mercimek çorbası pişir de bir iki komşuna da verirsen Ramazan çıkası mercimek sayarmış. Allah kabul etsin. Ben de bunu size inşallah bir iyi fikirdir. Sizlere bildirmek için, sizlere göstermek için bugünden mercimek çorbası pişirdim. Tabii ki Ramazan'ın girdiği günde pişireceğim. Ama ben bunu Ramazan'dan önce pişirmeliyim ki siz de Ramazan'ın ilk günü mercimek çorbası vurun kıymetli takipçilerim. Şimdi kırmızı mercimek de olur, köy mercimeği de olur. Köy mercimeğini biz bulgurla karıştırırız. Ama kırmızı mercimeğe bulgurla karıştırmayız. Ben bayağı da vurdum. Kalan ertesi gün zebil olmuyor diye annem de oluyor. O yüzden şimdi mercimeğimi yıkayacağım. İlkin hemen, çok değil, kırmızı mercimek zaten temiz olur. Baktım çörü çöpü yok. Düdüklüyü vurmayacağım. Düdüklüyü vurduğum zaman benim oğlan kırmızı mercimek hiç sevmiyor. Çok böyle tuz olsun istemiyor. Ne blenderdan geçittiriyor ne de düdüklüyü vurduruyor. Şöyle koyuca kırmızı mercimek tereyağlı hafif naneli çok seviyor.
Ben bugün bunu pişirmemin amacı sizler yarın inşallah Ramazan girdiği zaman pişirin diye bugünden pişiriyorum ki sizlere de iyi fikir olsun diye. Tabii ki ben Ramazan'ın girdiği günü pişireceğim. O gün de Allah nasip ederse köy mercimeği pişiririz. Bugün de kırmızı mercimek pişirelim kıymetli takipçilerim. Canlarım, ciğerlerim, ne ediyorsunuz, neler ediyorsunuz, ne işler görüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Herkesin kendine göre tempo işler. İki gündür hava güzel, gerçekten güzel. İlkbahar geldi benim tahminim. Çünkü kuru soğuklar gitti. İlkbahar girdi. Mart ayını biz baya baya çok soğuk çıkardık. Bir ay boyunca Mart'ın ilk haftası güzeldi hava. Bir ay boyunca el, ayak tutmadı. Doğru dürüst iş de işleyemedik. Doğru dürüst bir tarafa da çıkamadık. O yüzden Allah binlerce şükür iki gündür kuru soğuk yok. Tabii ki Rabbim ne eylerse güzel eyler. Allah'ın işini karıştırmaz. İnşallah Nisan'da da yağmurlarımız çok yağar. Nisan yağmurları derler. Nisan yağmuru arkadaşlar çok şifalıymış. Nisan yağmurunu bir yerden, kuyuda temiz bir yerden içerseniz gerçekten Nisan yağmuru acayip derecede şifalıymış. Bu mesela okuyup da 41 tane Fatiha'yı okur da suyun üstünü üfürürseniz Nisan boyunca çıkasıya, gözlerinizi damlatırsanız, kulaklarınızı damlatırsanız, elinizi yüzünüzü yıkarsanız Allah vayı şifa vermiş. Ben de buna ta eskiden beri severim. 40 gün okuyamasam da okuyabildiğim kadar okurum. Nisan yağmurunun suyundan içerim. Allah razı olsun bize öğretenlerden, bildirenlerden. Biz de bildiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi ben buradan arkadaşlarım, Şerife Ünal arkadaşım vardı. Çoktan beri bana yorum yapmıyor. İnşallah iyidir. Geçen önceki yorumlardan ulaşmaya çalıştım. Geri dönmedi. Ablası hastaydı. Ablası kötü hastalık olmuş. Allah buradan şifalar versin. Şifaların yüzü su hürmetine, şu mübarek günden yüzü su hürmetine Allah'ım çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Morali çok bozuldu gerçekten takipçimin. Bayağı 3 haftadır veren yorum yapmıyor. Eski yorumlardan yazdım. Kendisine geri dönüş yapmadı. İnşallah buradan sesimi duyar da izliyorsa, ufak tefek de olsa ablamı ye Cemile arkadaşım derse çok sevinirim. Gerçekten ben takipçilerimin biri gelmediği zaman çok üzülüyorum. Raziye ablam var. Raziye ablamın da eşi ameliyat olacaktı. Bir tane de olsa yorum yapıp çıkıyor. Onun da buradan eşine şu mübarek günden yüzüsünü Allah'ım şifalar versin. Rabbim şifalarını esirgemesin bizlerden. Bütün takipçilerimi buradan Allah'ım kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa Allah gidersin. Allah'ım herkesin kalbi gönlü niyetini versin. Allah bizlerin işlerini rast getirsin. Değerli takipçilerim. Şimdi benim 16.000 tane takipçim var.
16.000 takipçimden en azından 10.000 olsun izlese ben gerçekten bu yolu daha hızlı gideceğim. Şimdi benim 16.000 takipçime göre en fazla günde izlenen takipçim 2500, en zor 3000'i varıyor. Bazen böyle bir değişik video atarsam o gün 5000'i varıyor. Tabii ki benim de izlenmelerim düşük olduğu için, beğenilerim düşük olduğu için ben bir türlü seviyeye yükseltemiyorum kıymetli takipçilerim. Bu yüzden biraz gerçekten bazen ister istemez moralim bozuluyor. Sizlerden ricam kıymetli takipçilerim, kanalıma girdiğiniz zaman benim beğenme tuşunu basar da nasıl olsa kanalıma giriyorsunuz. O yüzden bir iki cümlede yorum yaparsanız bu gizli takipçilerimden istiyorum bunu. Benim devamlı takipçilerim yazıyor. Beğeniyorlar. Allah razı olsun. Zaten beğendikleri de yorum yaptıklarından belli oluyor. O yüzden kendini göstermeyip de izleyen gizli takipçilerimden istiyorum ki ben inşallah şu gün, şu mübarek günün, şu mercimek çorbasını pişirdiğim gün inşallah beğenim yükselir, yorumlarım yükselir. Belki de Allah da biliyor ya, bir seviyeye çıkarım diye kendi kendime umut ediyorum. Ama tabii her şeyin başı hayırlısı olsun. İşte böyle kıymetli takipçilerim. Az kaldı Ramazan'a. Bugünden sonra bir günümüz kaldı. Allah'ım Ramazan'a ulaştıran hamdolsun. İnşallah bu ayları, bu yılları çoluğumuzdan, çocuğumuzdan tekrar Rabbim girdirmeyi nasip etsin. Yufkamızı ettik. Allah'ın izniyle. Yarın da geldim mi annemle iki üç tane börek yapacağım. Bizinisini patates yaparız. İkizinisini de şeyli yaparız, ıspanaklı yaparız. Annem dün birazcık Alime yengegilin oradan ıspanak getirmiş. Anne yetmez bu dedim, biraz daha getir. Atlayıver dedim, ben de akşamdan yıkayayım. Hafta sonu ben evde kalıyorum ya. Cuma, yarın her cuma, cumartesi günü yaparım herhalde. Cumartesi günü de gidiyorsun da öğlen geliyorsun, pazar günü de hiç gitmiyorsun. Cumartesi gün oğlum <laughs> evlat payı arkadaşlar. Evlat, benim oğlum öyle evlat bir acısıymış, anne ne atılırmış, ne geçilirmiş, gerçekten öyle. Cumartesi günü acık birazcık uyuyuversin diye kıyamadığımdan normalde gitmeyecektim. Ama ne yapıyorum ben? Sabahtan 8.45 eşimle gidiyorum. Dükkanın işini yolunu koyuveriyorum. Ben oğlum dükkana geldim, ben de eve geliyorum. Ben de ona göre yapacak işlerimi yapıyorum. Allah nasip ederse cumartesi günü annemle ikisini üstünü börek yapacağız. Bizinisini yersek dedik. İkizinisini de dolabı koyam. Temşitleri çocuklar yesin, çocuklarım oruç tutacak. Birer ikişer kahvaltı türü yiyorlar, yemek türü yemedikleri için bir şeyler yapam dedik. Dün değil, <coughs> evvel gün gece bir tencere hazırladım. Yaprak sarması yapıverdi Nursevim. Aldım gittim odasına koyuverdim. Oturduğu yerden ufak ufak bir tencere sarmış. Maalesef video çekemedik. Biliyorsunuz Nursevim video çekmiyor gari. O yüzden hazırlarken çekmişin, Nursevim sararken çekmedikten sonra bir anlamı yok. Neden kıymetli takipçilerim? Şimdi Mercimek çorbam hafiften kabarsın. Sıcak suyu vurdum zaten. Bundan sonra bakalım bir nasıl pişireceğim mercimek çorbasını. Çoktan beri de pişirdiğimiz yok. Beraber görelim. Vallahi bugün çok konuştum. Affedin. <laughs> Kusuruma bakmayın bir yer takipçilerim. Bazen konuşmaya yön tutuyor. Bazen de konuşacağım diye neler düşünüyorum, düşünüyorum. Hiç de konuşacağım gelmiyor. Allah herkese Rabbim <laughs> hayırlı günler versin ne diye. Evet arkadaşlarım. Çorbam koyulmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bir taraftan da buraya tereyağı koydum. Kıstım altına ya, yine de çatırdıyor. Erimeye başladı. Küçük milangazımın küçük tarafına da tereyağımı koydum. Ağır ağır birazcık tereyağını yakacağım. Şimdi ben bunu sade suyu vurdum arkadaşlar mercimeğime. Şimdi içinin tuzuna, limon tuzuna, limon suyuna, ondan sonra tereyağına ilave edeceğim. İsteyen tavuk suyu da ilave eder, knorr da ilave eder. Şimdi <laughs> benim tencerem dar geldi. Tenceremi değiştirdim. Öbürkü tenceremi aldım. Şu bu da ölçmüş gibi. Şöyle ayarlamış gibi. Maşallah üredi doldu. Şimdi birazcık tereyağımın kavrulmasını bekliyorum. Tereyağımı azıcık yakacağım. Bu da çatırdadığından milangazımın her tarafını çığdı. Tereyağı biliyorsunuz. Birazcık çatırda. Bir yandan da çamaşır makinem çalışıyor. Onun takırtısı var. Bugün ben bunun yanına ne pişireceğim? Ne koyacağım? İçeri kuzinemi yaktım geldim. Patateslerimi de vurdum üzerine. Yumurtalı değil, marullu yeşil soğanla patates salatası yapacağım. Mercimek çorbanın yanında ben kendim çok severim. Onu da koydum. Aşağıdan da 3 pırasa çıkardım. Onları yıkadım. Bugün benim menüm böyle. Şimdi ben mercimek çorbamın yağını, tuzunu, limonunu koyayım. Şurada da yarımdan azıcık fazla limon sıktım. O kadar kalmış, fazla kalmamış limonu. Mercimek çorbası ekşili güzel olur. Şimdi tereyağımı birazcık şöyle yaktım. Limon suyumu ilave ediyorum. Tuz koymadım. Tuzunu da şöyle koyalım. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra tereyağımın altını birazcık kıstım. Şimdi nane ekleyeceğim. Nane koyacağım tereyağımın içine. Çok değil, birazcık koysam yeterli gelir herhalde.
Naneli mercimek çorbasını çok severim. Köy mercimeğini koymam ama bu kırmızı mercimeği genelde naneli şöyle ekşilice çok severim. Şöyle iyice koyulduktan sonra şimdi tereyağından nanesini de eklememiz lazım. Ama kıymetli takipçilerim, karıştırmadan tereyağını koyduktan sonra şöyle üzerine fotoğrafını çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biliyorsunuz, ekran görüntüsü alıyorum ben. Evet arkadaşlarım. Tereyağını koyduktan sonra fotoğrafını çektim. O yüzden telefonuma çıkarmak zorunda kaldım. Şöyle tereyağından da nane ekleyince mis gibi de koktu. Tereyağlı pişen her şey çok güzel oluyor. Evet arkadaşlarım, bugünkü mercimek çorbam böyle. İnşallah Ramazan'ın girdiği gün siz de yaparsınız. Ramazan çıkasıya mercimek Ramazan'ı sayar derler. O yüzden bugünkü mercimek yemeğim böyle. Hem akşam yemeğim oldu, hem de bir iki gün önce sizlere göstermek istedim. Belki Ramazan'ın girdiği gün pişirirsiniz diye. <coughs> Bizim köyümüzde genelde her ev Ramazan'ın girdiği gün mercimek çorbasını pişirirler. Biz Ramazan'ın girdiği gün köy mercimeği pişiririz. Kırmızı mercimek pişiririz. Bugün ben kırmızı mercimek pişirdim. Ramazan'ın girdiği günde Allah nasip ederse köy mercimeği pişireceğim. Evet arkadaşlar, mercimeğimi pişirdim. İndim aşağıya. Sabah da işe giderken çamaşırlarımı serdim. Yeşil soğan götüreceğim biraz salatamı koymaya. Çorbam hazır, patatesim de pişti. Birazcık yeşil soğanlardan alayım gideyim de salatamın içine koyayım. Bugün hava güzel. İnşallah iyi. Kovalarımı indirdim. Hayvanlarıma bakacağım. Aşağıdan işini ayarlayacağım. Yukarıdan işini gördüm. Nursevim de salatayı yapa. Dün akşam da biraz odun kestik. Onları taşıdık derken zaman baylı hayli oldu. Şunları da yeledik dün annemle. Bunlar da motorla keseceğiz. Kesim motorla. Yelenecekler var biraz. Azıcık şunlara sac altına kova tutuşturmaya Nazlı arkadaşım, Alime yengem götürecek. Remo yanaştırıverdi eşim. Bilmem bugün mü götürürler. Bugün geç kaldı ya, yarın mı götürürler gal artık bilmem.
Gelip götürecekler. Şöyle kalın yerlerine de kovanın altını koydun mu iyi oluyor. Yaş odun dayanıklı oluyor. İyi ederim olsun, bu sene kavak odunu pek iyi geldi bize. Şunları da biraz daha vaktim olursa el arabayla taşıyıveren diyorsun. Eşim küçük römork atıverem dedi ya. Ben ondan onu atacağım, uğraşacağım az zaten. Alayın giden de atıverin. Annem de oraya tarayla kesilecekleri ayırdı. Allah razı olsun, ayırı veriyor. Benim vaktim olmuyor. Burayı da kesim motoruna kesilecekleri ayırıverdi. <laughs> Leydi, bir gözünü niye kıpıyorsun kızım? Güneşten bakamıyor mu? Şöyle Leydim geldi. Mırmırımız yok arkadaşlar. Kaç gündür mırmır yok. Gitti gelmedi. Geçen de öyle 1,5-2 ay sonra geldi. Bilmem, inşallah gelir. Akşam da sabah da bakıyoruz merdivenleri yok. İleri geri bakıyoruz yok. İnşallah çıkar gelir. Evet arkadaşlarım. Şimdi ben telefonumu kapatayım gari. Neden diye diyerseniz, sorarsınız. Çünkü hayvanlar beni bekliyor. Eşim koyunları aldı gitti. Birazcık gezdiren geldiren, hava iyi diye. Galiba oğlum gelemiyor, gidemiyor. Çocuk geç geliyor. Önceden çocuk 1-2 saat gidip geliyordu. Şimdi eşim şimdi çıkardı. Dedim. Annem de dün Zehra yengenin ikisi kuzineye silkmişler kendi kuzinesine. Sabahleyin de ben perdelerini falan çıkarıverdim. Camdan makineye atacaksın dedi. İndim onun perdelerini çıkarıverdim, makineye atacakmış. Değerli takipçilerim, telefonumu kapatıyorum, avluya gireceğim. Tekrar görüşürüz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.